Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Delta P L C'lerde jump komutu kullanımından bahsedeceğim. P L C içerisinde e, bu C J komutu ile belirlenen bir pointer işaret noktasına sıçrama yaparak programın e, alt satırdan değil de gösterilen işaretleyiciden itibaren taramaya devam etmesi sağlanır. Bunu şimdi şöyle gösterelim. Burada bir saniyelik pulse üreten bir rölemiz var. Bu ne yapıyor? C sıfır sayıcısının değerini artırıyor arkadaşlar. Buradaki M sıfır rölesi aktif olduğunda P sıfır ile belirtilen işaretleyiciye programın sıçramasını sağlıyor. Bu durumda program P sıfır işaretleyicisine sıçrıyor ve bu, bu satırdan itibaren taramaya devam ediyor. Daha sonra end komutuna geliyor. Tekrar başa dönüyor. Burada M sıfır rölesi aktif ise ne yapıyor? Yine P sıfır satırına atlıyor. Eğer e, M sıfır rölesi pasif ise bu durumda program e, bu M sıfır rölesinin bulunduğu satırın altından çalışmaya devam ediyor. Yani e, jump komutuyla biz iste, e, jump komutunun altındaki belirttiğimiz satırlardan işaretleyiciye kadar olan kısmı ne yapabiliyoruz? E, taram, e, P L C programının içerisinden tarama süresince çıkartabiliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir uygulama yapalım. Şimdi e, M bin on üç rölemiz var. M bin on üç rölemizle C sıfır sayıcımızın değerini artırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra M sıfır rölemizle atlama komutumuzu çağırıyoruz. C J komutuydu bu. P sıfır pointer'ını tanımladık burada. M bin rölemiz de ne yapıyor? C sıfır veri alanındaki değerimizi D on veri alanına taşıyor arkadaşlar. Burada kontak tipi karşılaştırma yapacağız. Diyeceğiz ki C sıfır D on'daki değer elliden büyük ise, biz büyük demeyelim de küçük diyelim şöyle. Küçük ise Y sıfır çıkışımız aktif olsun. Y sıfır çıkışımız aktif olsun. C, P sıfır pointer'ında belirttiğim bir e, sayıcım var. Onu da M bin rölesi değerini resetlesin. Şimdi gelelim P sıfır pointer'ımızı burada tanımlamaya. P sıfır pointer'ımızda da yine M bin on üç rölemiz var. Bu rölemiz C bir sayıcımızın değerini artırıyor. Ve daha sonra e, bu C bir sayıcımızın değerini de biz arkadaşlar D on iki veri alanında taşıyoruz. Evet, programımız bu. Şimdi programı bir derleyelim. Simülatörü açıyorum. P L C'me yüklüyorum. Online moda aldım. Run pozisyonunu alalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir saniyelik pulse'larla C sıfır sayıcımızın değeri artıyor ve C sıfır sayıcımızın değeri şu an elliden küçük olduğundan dolayı Y sıfır çıkışımız aktif. Ve C bir sayıcımızın değeri ise ne yapıyor? Resetleniyor ve sıfır. Gördüğünüz gibi pulse artırsa bile ne yapıyor? Resetlediğinden dolayı değerimiz sıfır. Şimdi ben burada M sıfır rölemi aktif edeceğim. Bakın M sıfır rölemi aktif ettiğimde sayıcımızın C sıfır sayıcımızın son değeri D on veri alanına aktarılmamış oluyor. Ee, en son okuduğu değerde kaldığından dolayı şu an otuz değeri elliden küçük olduğundan dolayı Y sıfır çıkışımız aktif ve C bir sayıcımızın değeri arkadaşlar P sıfır pointer'ına atlandığından dolayı program, program P sıfır pointer'ına atladığından dolayı ne yapıyor? C bir sayıcımızın değeri artıyor ve buradaki C bir sayıcımızın değeri D on iki veri alanına aktarılmış oluyor. E, atlama programının çalışma mantığı neydi? Atlama programı aktif olduğunda belirtilen pointer'a gidiyordu program. Buradan itibaren çalışmaya başlıyordu ve end komutuna geldikten sonra tekrar başa gelip ne yapıyordu? E, atlama komutunun durumu aktifse belirtilen pointer'a gidiyordu. Atlama durumunun e, aktif değil ise alt satırdan çalışmaya devam ediyor. Şimdi Atlama durumunu pasif bırakalım. Bakın bu durumda en sonki C sıfır sayıcı değerimiz D ona aktarılmış oldu. D ondaki verimiz şu an elliden büyük, büyük olduğundan dolayı Y sıfırımız pasif ve C bir sayıcımızın e, e, içeriği de ne oldu? Resetlenmiş oldu. Reset denince de D on iki veri alanına aktarılan değerimiz de şu an sıfır. M sıfır rölemi tekrar aktif ettiğimde gördüğünüz gibi şu an e, program P sıfıra geldi ve C bir sayıcımın değeri artmaya başladı. C bir sayıcımın değeri de D on iki veri alanıma aktarılmaya başladı arkadaşlar. Evet, Delta P L C'lerde atlama komutu kullanımı bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.